Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve de muhterem gönül dostlarım, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, hidayet ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Aziz ve de değerli gönül dostlarım, bugünkü sohbetimizin konusu Muhammed Aleyhisselam'ın örnek ahlakıyla ilgilidir. Enes bin Malik Hazretleri buyurdu ki, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların en güzel huylusuydu. Bir sualde şöyle soru sorulmuş değerli gönül dostlarım. Peygamber Efendimiz her bakımdan üstün olduğu gibi ahlaken de üstün değil midir? Cevabım, Allahu Teala sevgili peygamberine verdiği iyilikleri, ihsanları sayarak onun mübarek kalbini okşarken kendine güzel huylar verdiğini, yani kısacası sen güzel huylu olarak yaratıldın mealindeki ayeti kerime ile bildiriyor. Abdullah İbn Abbas'tan işittim. Bu ayeti kerimedeki hukuki azim, yani güzel huylar, Kur'an-ı Kerim'in bildirdiği ahlaktır buyuruyor. Hadaikul Hakaik kitabında diyor ki, ayeti kerimede sen huluki azim üzeresin buyuruldu. Huluki azim demek Allahu Teala ile sır, gizli şeyleri bulunmak, insanlar ile güzel huylu olmak demektir. Çok kimsenin Müslüman olmasına Resulullah Efendimizin güzel ahlakı sebep oldu. Muhammed Aleyhisselam'ın bir mucizesi göründü. Dost düşman herkes de bunu söyledi. Bu kadar mucizelerin en kıymetlisi edepli olması ve güzel huylarıydı. Kimya-i Saadet kitabında diyor ki, Ebu Said Hudri Hazretleri buyurdu ki, Resulullah Efendimiz hayvana ot verir, deveyi bağlardı. Evini süpürür, koyunun sütünü sağardı. Ayakkabısının söküğünü diker, çamaşırını yamardı. Hizmetçisiyle birlikte yer, hizmetçisi el değirmeni çekerken yorulunca ona yardım ederdi. Pazardan öteberi alıp torba içinde eve getirirdi. Fakirle, zenginle, büyükle, küçükle karşılaşınca önce selam verir. Bunlarla müsafeha etmek için mübarek elini önce uzatırdı. Köleyi, efendiyi, beyi, siyahı ve beyazı bir tutardı. Her kim olursa olsun çağrılan yerlere giderdi.
Önüne konulan şeyi az olsa da hafif aşağı görmezdi. Akşamdan sabaha ve sabahtan akşama yemek bırakmazdı. Güzel huyluydu. İyilik etmeyi severdi. Herkesle iyi geçinirdi. Güler yüzlü, tatlı sözlüydü. Söylerken gülmez, üzüntülü görünürdü. Fakat çatık kaşlı değildi. Aşağı gönüllüydü. Fakat alçak tabiatlı değildi. Heybetliydi. Yani yere bir şey vermezdi. Yani saygı ve korku hasıl ederdi. Fakat kaba değildi, nazik idi, cömert idi. Fakat israf etmez, faydasız yere bir şey de vermezdi. Herkese acırdı. Mübarek başı hep önüne eğik idi. Kimseden bir şey beklemezdi. Saadet, huzur isteyen onun gibi olmalıdır. Ashab-ı kiramdan Enes bin Malik Hazretleri de Resulullah Efendimizin insanların en güzel huylusuydu buyurmuştur. Değerli gönül dostlarım, şimdi de size çok güzel bir ilahi okuyalım. İlahiden sonra menkıbeyi de anlatıp videomuzu sona erdirelim. Çıktım şu dağlara, Habibim dedim. Çıktım şu dağlara, Habibim dedim. Ol ulu Mevla'yı arzu hal verdim. Ol ulu Mevla'yı Allah arzu hal verdim. Şükür olsun Mevla'ya, murada erdim. Şükür olsun Mevla'ya, murada erdim. Açıverin şu ravzayı, göz nurumuz var. Yarın bizi kurtaracak peygamberimiz var. Açıverin şu ravzayı, göz nurumuz var. Yarın bizi kurtaracak Muhammed'imiz var. Kuşlar öter ben anlamam dilinden. Kuşlar öter ben anlamam dilinden. Ah ne olur koklasaydım cennet gülünden.
Ah ne olur koklasaydım cennet gülünden. Ya Muhammed bir şey gelmez elimden. Ya Muhammed bir şey gelmez elimden. Açıverin şu ravzayı, göz nurumuz var. Yarın bizi kurtaracak peygamberimiz var. Açıverin şu ravzayı, göz nurumuz var. Yarın bizi kurtaracak Muhammed'imiz var. Ravzaya bakmaya canlar mı doyar? Ravzaya bakmaya canlar mı doyar? Aşkına düşenler Allah böyle mi yanar? Aşkına düşenler Allah böyle mi yanar? Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali var. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali var. Açıverin şu ravzayı, göz nurumuz var. Yarın bizi kurtaracak peygamberimiz var. Açıverin şu ravzayı, göz nurumuz var. Yarın bizi kurtaracak Muhammed'imiz var. Şimdi de sizlere çok güzel bir menkıbe anlatmak istiyorum. Menkıbemizin ismi Aradığın Ben Değilim. Büyük Veli Muhammed Baki Billah Hazretlerinin talebesinden Hacı Hüsamettin şöyle anlatmaktadır. Ben hocam Baki Billah Hazretlerine talebe olmak için gitmiştim. Cevaben bana aradığın ben değilim buyurdu. Çok üzüldüm. Mahzun halde ayrıldım mübarek huzurlarından. Memleketime döndüm şaşkın bir vaziyette. Şimdi ben ne yapayım diye hayrette kalmıştım. Ben böyle üzülürken bir beyti hatırladım. O beyitte şöyle denilirdi. Aradığın oydu. Ne için döndün geri? Ayrılmaz tatlıcıdan kovsalar da sineği. Bu beytin tesiriyle tekrar gittim. Çok şükür kabul etti.
Sevinip şükrettim Rabbime. Bir günde sohbette müminin arkasından yapılan dua kabul olur. Hatta onun için ne dua ettiyse aynı şeylere kendisi de kavuşur buyurdu. Dinleyenler merak edip nasıl diye sordular. Cevaplarında mesela birine gıyabında arkasından dua etseniz bir melek de size sen bu kardeşin için ne istediysen o şeyleri Hak Teala sana da versin diye dua eder. Melek günahsız olduğu için duası da kabul olur buyurmuşlardır. Değerli gönül dostlarım, bir videomun daha sonuna geldim. Herkesi YouTube kanalım Ömer Ceylan ile Muhabbet Kapısı'na abone olmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Allahu Teala'ya emanet olun değerli gönül dostlarım.